Merhaba arkadaşlar, ben Umut. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlerle birlikte bu ekrandaki görüntüyü aldırmayın bu arada. Mobizen'e güncelleme gelmişti. Ben de güncelleme yaptım arkadaşlar. Bugünkü videoda arkadaşlar sizlerle birlikte Avrupa'daki fiyatları Türkiye fiyatlarıyla kıyaslayacağız arkadaşlar. Sakın, lütfen arkadaşlar sizden ricam sakın ha bu videoyu kötü amaçlı bir video olarak düşünmeyin. Sadece Avrupa'daki fiyatları Türkiye fiyatlarıyla birlikte kıyaslayacağız. Buna şöyle bakabilirsiniz. Avrupa'daki vergilerle Türkiye vergileri nasıl? Peki hangi ülkeyle kıyaslayacağız? Zira Avrupa birleşik bir devlet değil biliyorsunuz. Tek birleşik yanı var, o da çoğu ülkenin euro kullanması. Bugünkü kullanacağımız şeyi kıyaslayacağımız ülke arkadaşlar Lüksemburg ülkesi olacak. Bunu arkadaşlar nereden yapacağız diye soracak olursanız tabii ki de dünyanın en ünlü alışveriş uygulamalarından biri olan Amazon'la yapacağız arkadaşlar. Şimdi teker teker hangi uygulamaları kullanacağımı sizlerle göstereyim arkadaşlar. Buraya zaten hepiniz biliyorsunuz Amazon yazıyoruz arkadaşlar. Tabi bu değil bu. Hatta güncelleme gelmiş, bir yandan bu güncellensin. Peki kuru nasıl hesaplayacaksın diye soracak olursanız arkadaşlar hiç çarpma falan uğraşmayacağız arkadaşlar. Direkt kur hesaplayıcı uygulaması kullanacağız. Kur hesap, yanlış mı yazdım? Evet. Hesaplayıcı yazıyoruz. Konumuz değil tabii ki. Şimdilik yapamayacağım, bakamayacağım Ege'de. Benim kullandığım uygulama vardı. Bu değildi ama buna benzer bir uygulama. Hesap makinesi de değil. Bu zaten benim kullandığım değil. Döviz çevirici buydu galiba. Bakıyorum. Bakın mesela burada ülkeler var. Küçük boy diye, büyük boy falan filan. Döviz hesaplı. Bunu boş verin. Bu önemli bir şey değil. Bunlardan biriydi ama hangisiydi acaba? <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bunun altındakiydi. Hı, bu galiba. Bakıyorum. Evet bu arkadaşlar. Arkadaşlar uygulamamız ismi Para Birimi Dönüştürücü.
Uygulama yüklendikten sonra size söyleyeyim. Hatta megabaytından da anlayabilirsiniz. Şu anki megabayt arkadaşlar 16 megabaytmış ve PEGI 3 altyapısına sahipmiş. Bu uygulamayı arkadaşlar Wise Payments Limited diye bir firma gerçekleştirmiş. Firma diyelim. Uygulamayı açıyoruz. Zira yapmamız gereken bazı izinler var. Şimdi Euro diyor arkadaşlar. Lüksemburg'un Euro kullandığını hesaplarsak. Şimdi arkadaşlar ilk başta Euro'yu TL'ye çevireceğimiz için Euro'yu seçiyoruz ama şu an Euro düşüşteymiş mesela. <laughs> Bunu da bakabiliyormuşuz. Güzel. Fakat benim bakacağım o değil. Çeviri. Şimdi Euro'yu yok, Euro'yu TL'ye çevireceğiz, değil mi? TL'yi mi Euro'ya? Yok, Euro'yu TL'ye çevireceğiz aynen. Şuraya yazalım hemen 2 dakikada. T R T R yazınca direkt çıkmıyor mu ya? Ha, TL yazalım o zaman. TL. Allah Allah. AL. Tür yazalım o zaman direkt. Türkiye çıksın. Allah, burada. TR'ye yazmamız gerekiyormuş demek ki. Tamam. Şimdi Euro ile Türk lirasını hesaplayacağız. 1 Euro arkadaşlar biz battık. <laughs> 1 Euro 38 virgül bilmem kaç Türk lirasıymış arkadaşlar. Yok. Bir dakika silelim şunu. Şunu sil. Heh. Mesela burada bir Türk lirasının şunu da silmek istiyorum. Sil. Silemez misin bunu kardeşim? Rica etsem siler misin bunu? Hayır, tersini çevirme. Bakın şuradaki yukarıya falan akşam ok işaretiyle şey yapabiliyorsunuz bu arada. Mesela bir an 2 saat Türk Euro'sunu tekrar seç, Euro'yu tekrar, tekrar seç yapmak yerine dediğim işarete basarak direkt çeviri yapabiliyorsunuz. Farklı şekilde çeviri yapabiliyorsunuz. Fakat ben o biri neden çeviremedim onu anlayamadım. Böyle çevirebiliyor muyum? Allah razı olsun. Silebilir miyiz bu biri peki? Bu bir işaretini silebilir miyim? Teşekkür ederim. Yanlışlıkla uygulamadan çıktım bu arada. Kusura bakmayın. Neyse ki tekrardan duruyor. Ben 1000 euro almak istemiyorum. Teşekkür ederim. 1000 euro ile benim bir işim yok.
Teşekkür ederim. Şimdi oldu. Evet, 0 euro ve 0 Türk lirası. Şimdi Amazon'a giriyoruz. Direkt arkadaşlar kısa yolları kullanabiliriz. Buraya direkt. Ha, bu arada size şey göstereyim. Arkadaşlar buralara klasör diyelim arkadaşlar. Uygulama klasörleri açtım ben. Bunları neden kullandığımı soracak olursanız bu arada sesim gerçekten çok değişik çıktığının farkındayım eskisine göre. Kendimi biraz havalı yapmaya çalışıyorum. <laughs> Biraz öyle olabilir arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Uygulama klasörleri yaptım. Zira bu biliyorsunuz, nasıl söyleyebilirim size. Samsung Galaxy A24 olsun, farklı farklı Redmi mesela olsun, Apple olsun falan filan. Apple'ı saymıyorum. Apple güçlü telefon da. Şimdi hangisini söylesek acaba, iPhone 7 Plus mı falan. Her neyse, Apple'da da yapabiliriz bunu artık. Uygulama klasörlerinin içerisine uygulamalarımı koyuyorum. Zira özellikle Android'in çok orta segment olan telefonları, çok çok düşük segment ve biraz düşük segment olan telefonları eğer çok fazla böyle böyle sayfayı çevire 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 uygulamalarınızı buluyorsanız sizin için hiç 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 iyi olmayacaktır. Mesela örnek veriyorum. Şuradan şöyle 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 çeviriyorsanız, baya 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 çeviriyorsanız böyle. Yani uygulamalarınız, bir dakika şöyle göstereyim hatta size, nasıl gösterebilirim ki? Üzerindeyken bu olmuyor mu ya, Allah Allah, neyse. Neyse bulamadım. Bir sürü sayfa varsa arkadaşlar telefonunuzda, bu hem telefonunuzun pilini düşürecektir. Pilinizin ömrünü düşürecektir. Telefonunuzun enerjisi bitecektir. Yani oyun oynarken, yani mesela oyun oynamıyorsunuzdur da. Uygulamalarda geziyorsunuzdur. Lafımı fazla uzattığımın farkındayım, özür dilerim. Buraları geçebilirsiniz. Dinlemek istemeyen geçebilir. Hem enerjisine zarar verir, hem de arkadaşlar telefonunuzun ömrünü biraz kısaltabilir. Yani dezavantajları çok fazla desem yeridir ki bu yüzden de zaten uygulama diyorum, telefonların yapımcıları, yazılımcıları böyle bir düşünceyle bu klasörleri yapmışlar. Şimdi gelin Amazon'a girelim. Amazon, direkt Amazon yazdığımız gibi çıktı zaten. Peki arkadaşlar, diyeceksiniz ki Umut kardeşim, eyvallah biz bu işi yapmak istiyoruz fakat Papa, bir dakika lan, kart tanıştım, kart tanımlamayacağım. Gerçi tanımlasam güzel olur aslında. Aynen kartımı tanımlayacağım, güzel olur. Bir ara kartımı tanımlayayım buraya. Buraya ben kartımı.
<laughs> Arkadaşlar burada yanlış yapmayın. Bankamatik kartı değil, papara kartı. Şimdi bir ton laf söyleyenler olacak. Ay sen 16 yaşındasın, ne kartı? Böyle bir ton laf söyleyen olacak biliyorum. Bankamatik kartı değil, papara kartı. Gerçi papara da bankamatik kartı, oraya karıştırmayın. <laughs> Tek bankamatikten kart şey farkı var, o da kredi çekemiyorsunuz. O da olsun bir zahmet yani. Sonuçta bunu 13 yaşından büyükler kullanıyor. Peki biz bu işi nasıl yapacağız? Neyse hadi başlayalım artık. Arkadaşlar şöyle yapacaksınız bu işi. Sağ üst tarafta değil lan, dur. Heh. Neredeydi o? Heh. Şu en alttaki arkadaşlar ev işaretinin sağ tarafındaki, bu arada en basitinden anlatmaya çalışıyorum. Bu ev işaretinin normalde bu ev işareti ana menü işareti demek bu arada. Bu adam işareti de profil işareti demek normalde. Fakat siz anlayın diye diyorum. Bu adam işaretine basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten üstüne çizgi çıktı. Sizin orada olduğunuza dair. Gider misin kardeşim? Teşekkür ederim. Şimdi sol üst tarafta arkadaşlar TR yazıyor gördüğünüz gibi. Türk bayrağı var zaten. Türk bayrağına basıyoruz. Burada karşımıza birkaç tane seçenek çıktı. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Ülke, bölge, dil. Dili Türkçe olarak kalabilirsen kalsın. Bölge, dur geri geleyim. Ülke, bölge işaretine basıyoruz arkadaşlar. Ardından zaten karşımıza böyle bir yer çıktı. Amerika Birleşik Devletleri değil arkadaşlar. Biz burada, bu arada arkadaşlar kamyon sesi falan geliyorsa çok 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 özür dilerim. Kusura bakmayın. Lüksemburg'u arayacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle gidelim de. Amerika Birleşik Devletleri falan filan da burada niye ben farklı yerler bulamadım onu anlamadım. Pek anlayamadım ben orayı. Böyle diğer dillerde mevcut olan buna basacağız. Ülkeleri, ülkeler, bölgeler, Avustralya, Belçika, İtalya, Kanada var. Mısır'da bakalım mı arkadaşlar? <laughs> Hindistan, neymiş bu? İtalya. Aa, Japonya varmış. Lüksemburg falan yok mu ya? Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık. Kardeşim orası disco değil. İsveç var. Lüksemburg normalde Avrupa'nın en zengin ülkelerinden yani. Neden yok koymamışlar onu anlamadım ben. Neyse buna basalım mı? Ha tamam. İngiliz buradan galiba yapacağız. Dur bakalım bir.
Amerika arkadaşlar maalesef planlar değişti. Farklı bir ülkeden yapmak zorunda kaldık ve ben bu farklı ülkeyi İtalya'dan kullanma taraftarıyım. İsviçre olaydı İsviçre'den yapacaktık. Hatta İtalya kadar bir araştıralım isterseniz. İsviçre var mı? Belçika bile var yani. Mısır var. Kusura bakmayın. İtalya, Japonya. Aha. Suudi Arabistan bile varmış be. İsveç. Bu İsveç şey değil mi? Yok, İsviçre değilmiş. Yok, bu da değil. İtalya'dan başlayalım arkadaşlar. Çünkü İtalya Euro kullanan bir ülke. Bizim için en önemlisi Euro kullanması. Gerçi diğer ülkeler kullanıyor ama biz yine İtalya'yı seçelim şimdi. İtalya. İtalyanca, İngiliz. Arkadaşlar İngilizce olsun çünkü ben İtalyanca anlamıyorum. İngilizce iyi çok. İyi çok değil de az ya da çok anlıyorum. Şimdi. Bitti diyelim. Video devam ediyor mu? Bakayım. Videomuz devam ediyor. Nereden gelmiş mesaj? Eget'ten gelmiş. Tamam, geç kardeş. Şimdi seçildi mi İtalya, onu kontrol edelim. Çünkü her zaman kontrol etmekte fayda var. Ben bunu biliyorum. Arkadaşlar bölgemiz İtalya olarak seçildi. İngilizce olarak da dilimiz değişti arkadaşlar. Şimdi bu neye bakacağız arkadaşlar? Söyleyeyim mi size? Mesela sizin hayallerinizdeki şeylere bakalım. Bir insanın hayalinde ne olabilir arkadaşlar? Bir bakalım mı ona acaba? Mesela ne olabilir? iPhone 13 diyelim mesela. Çünkü en düşük fiyatlardan biri olan. Hatta iPhone 16 gelmiş mi acaba? Onu bir kontrol edelim bakalım. Yok, iPhone 16'nın fiyatını bilmiyoruz. Ama iPhone 15 Pro Max'in fiyatını biliyoruz. iPhone. Ya iPhone 13'e bakalım ya. Çünkü şu zamanda iPhone 15 Pro Max orta fiyat, yani aile geliri orta seviyede olan bir aile nasıl alabilir onu düşünüyorum. iPhone 13 alabilir bence. Bakıyorum. iPhone 13 23 yazdım be. 13. Bakıyorum. Evet.
Şöyle yapacağız. Rengini değiştiremiyor muyuz bunu? Ben bunun rengini değiştirmek istiyorum. Pembe istemiyorum mesela ben bunun şeyi. Siyah istemiyorum mesela ben bunu. iPhone kaç? 13 diyor. 13 Pro vesaire vesaire. Burada iPhone 13 Pro Max falan da var burada. Herhalde bunlar ikinci el olabilir. Heh, burada. Tamam. Kaç GB peki bu? Dışarıdakiler burada Ahmet Kaya dinliyor. İnşallah telif gelmez. Apple iPhone 13 128 GB. Bu önce bu bizim için ideal bir rakam. 128 GB. Hatta ben bunu 256 yapacağım çünkü benim hayallerimdeki 256 GB. Şimdi. Çünkü bu zamanda 128 GB gerçekten de yetmiyor. Şimdi. Kimisi için yeter, kimisi için yetmez. Benim şahsi düşüncem dünyanın %89'unda iPhone 13 alanlar, daha doğrusu iPhone alanlara 128 GB yetmiyordur bence. Fiyat altında yazıyormuş zaten. Ben 2 saatten beri manyak gibi arıyorum fiyatı. Ne. Fiyat arkadaşlar 599 euro. Düz bu arada. Pardon lan, 599 değil 559 pardon. Şimdi geleceğiz arkadaşlar. Bir de normal fiyatına da bakacağız bunun. 559 bakıyoruz. Hakikaten de şaşırdım bu arada arkadaşlar. Ben en son baktığımda 38.000 liraydı. Yani tamı tamına arkadaşlar bizden 17.000 lira vergi alınıyor. 17.000 lira. Bakalım şimdi. Ben de direkt uygulamasından bakacağım ama nereden bakabiliriz? Nereden bakabiliriz? Nereden bakabiliriz? Vatandan bakalım. Vatan Computer'dan. Telefonlar diyelim. Direkt zaten çıktı karşımıza. 256. Yazıklar olsun. Hakikaten yazıklar olsun ya. Şuna bakın. Hesaplıyoruz. 21.000 21.252 44.990 44.999 küsuratları boş verelim şimdi. Yani o da bilmem nere falan. Biz 21.200'e ilgileniyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Şimdi 44.000 değil mi arkadaşlar? Evet. 100'e 800 arkadaşlar etti. 800 etti arkadaşlar. 31.000 41.000 arkadaşlar. Hesapladınız değil mi? Bizden tamı tamına 23.800 lira vergi alınıyor arkadaşlar. 23.000, yok 23.800 değil. 23.700 lira vergi. Ya arkadaşlar ben bu saatten sonra artık iPhone almamaya karar verebilirim artık yani bence. Yani nasıl söyleyeyim? Çok pahalı arkadaşlar hakikaten yani normalde 21.000 lira olan bir cihazı biz kalkıp 44.999 hatta 45.000 lira vereceğiz. Rabbimden dileğim inşallah bir önce bu durumlar düzelir arkadaşlar. Yani arkadaşlar şuna bir baksanıza. Şuna bir bakın yani, kameralarına falan bir bakın. Şimdi diyeceksiniz cahil Umut, cahil cahil kameralarını görmüyor musun, etmiyor musun? Arkadaşlar Avrupa'dakiler kalkıyor. Yani arkadaşlar ben kesinlikle iyi arkadaşlarıma lafım yok da yani bu gerçekten eleştiri yapan arkadaşlarıma söylüyorum. Kardeşim Avrupa'da çalışırsan Lüksemburg gibi, ne bileyim İsviçre gibi, İsveç gibi, İsviçre gibi bir ülkede çalışırsan, Lüksemburg'da, İtalya'da falan çalışırsan alacağın maaşla 6,5 günde iPhone 16 Pro Max alabilirsin. İnşallah anlatabilmişimdir. 6,5 günde çalışırsın, çalışırsın, çalışırsın. Biriktiğin parayı verirsin abi. Üstüne yetmezse eğer gidersin telefon tarifesi alırsın abi. Telefon tarifesine de yok öyle yapmazsın abi. Hadi onu bunu boş ver abicim. Boş ver, boş ver. Adamlar telefon tarifesi alıyorlar. Sınırsız internet, sınırsız konuşma, sınırsız SMS ne kadar biliyor musunuz? Söyleyeyim mi arkadaşlar? Artı telefon 50 euro. Her ay. 50 euro veriyorlar adamlar. Kazandıkları asgari ücret 2000 100 euro, 2100 artık 2100 mü 2200 mü ne? Bir de bu asgari ücret ki kimse asgari ücret almıyor hemen hemen. Herkes 3000 4000, zaten burada emeklilerin maaşı bir kere 3000 euro. Nereden geliyor bu? Hareketten geliyormuş. Arkadaşlar Avrupa'da kalkıp 6000 euro maaş aldığınızı düşünürseniz toplam Avrupa'da arkadaşlar bunun 559 euro olduğunu düşünürseniz 59'u çıkart. 500, 1000, 1500, 2000. Benim şu anda bir tane daha kardeşim olacak Allah'ın izniyle, onu da sayarsam 2500 euro. Ya yani 6000 Euro'dan 2500'ü çıkartın abi, kaç euro yaptı biliyor musunuz? Çıkart abi, çıkart çıkart. Hiç gerek yok, çıkart. 5500, 3500 euro size kalıyor arkadaşlar. O 3500 Euro'nun da 500 Euro'su sizin aylık market alışverişinize gidecek. Belki kiminden kimine değişir ama net brüt 700 Euro. Hadi diyelim ki 700 Euro. Sizin market alışverişinize gidecek abi. 3000 Euro da size kalacak. Artık o 3000 Euro'nun 1000 Euro'sunu kiraya mı verirsiniz? Elektrik falan mı dersiniz bilmem. <laughs> Hakikaten de gülmek isterim arkadaşlar ya. Bazıları ne diyor biliyor musunuz? Avrupa öldü, Avrupa bitti. Kimse arkadaşlar vatanını küçük düşürmeyecek. Fakat ben şu gerçeği de bilmek istiyorum. Bizim Avrupa'nın önüne geçmemiz için en büyük yapmamız gereken iş ekonomi. Bu kadar basit. Arkadaşlar biliyorum belki bu videom kaldırılacak. Belki bu videom kanalım kapatılacak. Fakat sizlerle bu konuşmayı yapmak istedim. Umarım anlaşılmıştır. Bakın katlanamadım arkadaşlar. Bakın şunu baksanıza bir Allah'ınızı seversiniz ya. Bak. Şu iPhone 13'ün fiyatı 559. Bu vergisiz fiyatı 21.252 TL 20 12 kuruş. Alın bu da vergili fiyatı. Gözünüzle görün. Ya bana inanmadınız mı? Buyurun abi. Buyurun abi. Amazon fiyatı da bu. İnanmayanlar için gösteriyorum bu arada, kimse yanlış anlamasın. 559 euro abi. Bu da vergili fiyatı. Alın bakın. İstediğiniz kadar bakın.
Ben katlanamadım abi. Ben hiçbir zaman kalkıp bir telefona 23 bin euro, şey bir 23, Allah söylemiyor, Allah korusun, 23.700 TL vergi veremem. Verdirtmem. Vermeliyiz de. Abicim ne gereği var ya? Ne gereği var? 23 bin euro niye veresin ki abi yani? Ya da ülkenden niye gidesin? Çabalayacağız arkadaşlar. Hep beraber çabalayacağız. Bu ülkeyi ayağa kaldıracağız. Öyle kaçalım, gidelim, kurtulalım falan filan da bu ülke kurtulmaz arkadaşlar. Ülkemizi biz, turist olarak gidersin amenna, ona bir şey yok. Ama bu ülkeyi biz kurduk, biz yönettik, biz ayağa kaldıracağız. Bu kadar basit. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım kalbinizi kıracak, sizi üzecek bir şey söylememişimdir. Umarım devlet büyüklerimi, ondan sonra milletvekillerimi vesaire üzecek, kalbini kıracak bir şey söylememişimdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.